Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. Yazım kuralları üç videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda sayılar, kısaltmalar ve diğer kurallarla ilgili bir video olacak. Diğer kurallar dediğimiz mi'nin, ki'nin, d'nin, da'nın, şeyin, her'in yazımıyla ilgilidir. Umarım faydalı olur. Hemen videomuza başlayalım. Evet, sayıların yazımı. Sayılar metin içerisinde yazıyla yazılır arkadaşlar. üç ay sonra İzmir'e gideceğim dediğimiz zaman üçü yazıyla yazıyoruz. Yine bu gelenek bin yıldır sürüyor dediğimiz zaman bini yazıyla yazıyoruz. Saat, para, para tutarı, ölçü, istatistik verilere ilişkin sayılarda rakam kullanılır. Bugün okula saat on birde gideceğiz ya da manavdan beş kilogram soğan aldık dediğimiz zaman bunları sayıyla yazabiliriz. Saat ve dakikalar metin içerisinde yazıyla da yazılabilir. Saat dokuzu beş geçe dediğimiz zaman yazıyla da yazabiliriz saatleri, herhangi bir sıkıntı yok. Birden fazla sözcükten oluşan sayılar ayrı yazılır. üç yüz altmış beş dediğimiz zaman, bin iki yüz elli dediğimiz zaman, bir yıl üç yüz altmış beş gün dediğimiz zaman bunları ayrı yazıyoruz. Bitişik yazarsak yazım yanlıştır. Parayla ilgili işlemler ve senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Dikkat ediyoruz. Bankacılık işlemlerinde bitişik yazılır. Nedeni şu, sonradan bir değişiklik, bir ekleme yapılmaması için. altı yüz yetmiş beş bin elli üç ya da altı yüz yetmiş beş T L elli üç kuruş şeklinde bir kullanım doğrudur. Yani bunlar bankacılık işlemleri olduğu zaman bunlar bitişik yazılır. Ancak normal kullanımlarında ayrı yazılır. dört veya daha çok basamaklı sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve aralarına nokta konur. Bu şekilde yapılır. Sonra nokta konur. Yine bu şekilde yapılır. Yine buraya bakalım. Noktayı koyduk. Devam ettik. Noktayı koyduk. Devam ettik. Noktayı koyduk şeklinde olması gerekiyor. dört veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar ve trilyon sözleri harfle yazılır. bir milyar beş yüz milyon kişi dediğimiz zaman e, çok fazla sayı kullanmamak için yazıyla yazılabilir. Türkiye'nin nüfusu iki bin on iki yılı sonunda yetmiş beş milyon altı yüz yirmi yedi bin üç yüz seksen dört kişiye ulaştı dediğimiz zaman buradaki bin, milyon gibi ifadeleri yazıyla yazarız. Sayılarda kesirler virgülle ayrılır. Dikkat ediyoruz. dört virgül elli altı ya da on beş virgül iki şeklinde kullanılır.
Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilir. Rakamla gösterilmesi durumunda ya rakamdan sonra bir nokta konur ya da rakamdan sonra kesme işareti konularak derece gösteren ek yazılır. Yani ya on beşinci on beşten sonra nokta kullanacaksın ya da bu şekilde on beş diyeceksin, kesme işaretiyle ayırıp inci diyeceksin. Ya da elli altıncı dediğimiz zaman elli altı nokta ya da bu şekilde ncı kısmını kesme işaretiyle alıp vereceksin. Ya da Roman rakamıyla yazdığın zaman yine yirminci şeklinde yazman lazım. Roman rakamlarını bu şekilde yazamıyoruz arkadaşlar. yirminci şeklinde yazamıyoruz. Bu bir yazım yanlışıdır. Dikkat edelim. Nokta kullanılabilir inci ama kesme işareti kullanılamaz Roman rakamlarında, dikkat ediniz. Sıra sayıları ekle gösterildiklerinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Beşinci ifadesi, şey sekizinci ifadesi yanlıştır. Bu şekilde kesme işareti kullanılıp inci dememiz lazım. Ya da ikinci bu kullanım yanlıştır. Yani ikisi beraber olmaz. Böyle olması gerekir. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla e, belirtilir. Buna dikkat ediyoruz. sekizer yanlıştır. sekizer şeklinde olması lazım. Ya da ikişer ikişer diye yazılıyor. Mesela matematikte işte e, merdivenleri ikişer ikişer çıkıp işte e, birer birer iniyor şeklinde veriliyor ve bunlar rakamla gösteriliyor. Bunlar yanlıştır. Yazıyla ikişer şeklinde yazması gerekiyor. Dikkat ediyoruz. Roman rakamları tarihi olaylarda, yüzyıllarda, hükümdar adlarında, tarihlerde, ayların yazılışında, kitap ve dergi ciltlerinde, kitapların asıl bölümlerinden önceki sayfaların numaralandırılmasında, maddelerin sıralanmasında kullanılır. Onun dışında kullanılmaz. Yani siz kalkıp böyle ikinci e, katta oturuyorum, şey onuncu katta oturan, oturuyorum diyemezsin ya da üçüncü e, sokaktayım şeklinde kullanamazsın. Bu kullanımlar yanlış olur. Evet, kısaltmaların yazımı. Özel isimlerin kısaltılması büyük harfle başlar ve sonuna nokta konur. E, albay dediğimiz zaman nokta koyuyoruz. Profesör dediğimiz zaman prof nokta, cadde dediğimiz zaman cad nokta şeklinde kullanıyoruz. Noktalı kısaltmalar ek getirilecekse kelimenin okunuşu esas alınır. Ek noktanın yanına yazılır. Yani albaydan şeklinde kullandığımız zaman kesme işareti kullanmıyoruz ya da profün yani profesörün dediğimiz zaman yine kesme işareti kullanmıyoruz. Yüzyılın dediğimiz zaman yine kesme işareti kullanmıyoruz. Noktayı kullanıyoruz. Umarım sıkıntı yoktur. Birkaç sözcükten oluşan kurum, kuruluş adları her sözcüğün ilk harfi alınarak kısaltılır ve her harf büyük yazılır. Ayrıca bu kısaltmalara, kısaltmaların arasına nokta konmaz. T R T, P T T, D S İ, tek bunlar doğru kullanımlardır. Ancak arasına nokta kullanılmış ifadeler yanlıştır. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalarda araya nokta konulmaz. Nerede kullanılır? İki tane istisnası vardır. Bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti dediğimiz zaman, bir tanesi de Türkçe dediğimiz zaman e, nokta kullanılır. Onun dışında noktalı ifadeler yanlıştır. Büyük harfle yapılan kısaltmalarda dikkat ediyoruz gençler. Birkaç sözcükten oluşan kurum ve kuruluş adlarının kısaltmaları kullanılan harflere göre okunur. Kısaltmaya ek getirildiğinde ek kısaltmanın okunuşuna göre kesme işaretiyle ayrılarak yazılır. Yani büyük harflerle yapılan kısaltmalarda gelen ek kısaltmanın okunuşuna göre okunur. Ve dikkat edelim, Türkçe kısaltmalarda araya E ünlüsü girer, A ünlüsü girmez. Yani siz bunu T D K şeklinde okumanız lazım. T D K şeklinde değil. Ya da S S K değil S S K şeklinde ya da T S K değil T S K şeklinde okumanız gerekiyor. Ee, ve açılımını da yapmıyoruz. Yani Türk Dil Kurumu'nda şeklinde değil, T D K'de şeklinde e, açıl, e, yani açılımını yapmadan kısaltmanın okunuşuna göre okumamız gerekiyor. Bazı kısaltmalar küçük harfle yazılır ve kendilerinden sonra nokta konmaz. Metre, litre, gram dediğimiz zaman bunları e, arkasına nokta kullanmaz. Nedeni şudur. Bunlar uluslararası e, birimlerdir. Bu yüzden nokta kullanılmaz ve küçük harfle yazılır. Ve onlara gelen e, ekler de e, kısaltmanın okunuşuna göre değil, e, açılımına göre okunur. Mesela C M'nin şeklinde değil, santimetrenin şeklinde okumamız lazım. Ya da G'nin değil, gramın şeklinde okumamız lazım. Ve gelen ek de bu şekilde kesme işaretiyle ayrı. Yani gramın dediğin zaman bu şekilde kesme işaretiyle ayırman gerekiyor. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getiren eklerde sözcüğün okunuşu az önce söylediğimiz gibi e, santimetre şeklinde ya da gramın şeklinde okumamız lazım. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getiren eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Az önce bahsettiğimiz T D K örneğinde olduğu gibi. Yani e, Türkiye Radyo Televizyon'dan değil T R T'den ya da Türk Hava Yolları'ndan değil T H Y'den şeklinde okumamız lazım. Ya da K G'den değil kilogramdan şeklinde okumamız lazım. Yani küçük harflerle yapılanlarda e, tamamını açıyoruz. Büyük harflerle yapılanlarda sadece e, gelen eke göre, yani araya E ünlüsü getirerek okuyoruz. Yani T R T'den şeklinde okuyoruz. Umarım anlaşılmıştır.
Evet, D D A'nın yazımı, D D A bağlacının yazımı. Ee, arkadaşlar e, Türkçe'de iki D D A vardır. Bir tanesi bağlaç olan D, D D A, bir tanesi de e, ek olan D D A'dır. Yani hal eki, bulunma hal eki olan D D A'dır. Bağlaç olan D D ayrı yazılır. Hal eki olan D D A ise bitişik yazılır. Kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Yani D, D şeklini alabilir. E, bağlaç olan D D A. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olmaz. Daralma olur ancak bozulma olmaz. Durumunu ona da bildirdi dediğimiz zaman e, demek ki başkasına bildirmiş, ona da bildirmiş. Durumunu ona bildirdi dediğin zaman sadece ona bildirmiş anlamı vardır. Cümle bozulmuyor ancak daralma oluyor. Kardeşi gelecekmiş diyebiliriz. Herhangi bir e, cümlede bir bozulma yok ancak bir daralma söz konusudur. Ayrı yazılan dade hiçbir zaman tate biçiminde yazılmaz. Dade bağlacın kendinden önceki sözcükten kesmeyle ayrılmak da yanlıştır. Çünkü bu bir ek değildir, bu bir sözcüktür, bu bir bağlaçtır. Bağlaçlar da sözcüktür gençler, dikkat edin. Ayrılsak da beraberiz bundan sonra dediğimiz zaman yanlıştır. Ayrılsak da beraberiz bundan sonra şeklinde okumamız gerek. Yani evet, okuduğunuz zaman ayrılsak da diyoruz. Yani ta biçiminde kullanıyoruz. Ancak yazdığımız zaman okunuşuna göre yazmıyoruz. Yazma kurallarına göre yazıyoruz. Da de bağlacının bulunma durum eki olan da, de, ta, te ile hiçbir ilgisi yoktur. Bulunma durum eki getirildiği sözcüğe bitişik yazılır. Yani bulunma hal eki olan d, da e, geldiği sözcükle bitişik yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamında bozulma olur. Yani şöyle, eşyaları araba unutmuş dediğimiz zaman cümle bozulur ya da timsahlar kara ve su yaşarlar dediğimiz zaman cümle bozulur. Ancak burada cümle bozulmuyor. Yani bağlaçta cümle bozulmuyor. D D'yi çıkarttığımız zaman e, bulunma hal ekinde düşüyor. Yine bağlaç olan sözcük özel isimden sonra geldiği zaman kesme işaretiyle ayrılmıyor. Çünkü kendisi bir sözcüktür. Ancak e, ek olan D da e, kendisinden e, yani özel isimden sonra geliyorsa bitişik e, yazılması lazım. Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Yani şöyle Ahmet Ahmet'te dediğimiz zaman senin eşyaların Ahmet'tedir dediğimiz zaman buradaki T kısmını, yani o D'da olan T'dir bulunma haleki kesme işaretiyle ayırıyoruz. T T biçimini alır. Herhangi bir sıkıntı yoktur.
Arkadaşlar ki bağlacının yazımı. Türkçe'de üç farklı ki vardır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Sıfat yapan ki bitişik yazılır. Zamir olan yani ilgi zamiri olan ki yine bitişik yazılır. Bağlaç olan ki ayrı yazılır. Cümleden çıkarıldığında cümlede bozulma olmaz. Böyle de olmaz dediğiniz zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Erken çıkalım yemeğe yetişelim dediğimiz zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Sınıftaki, şöyle örnek vereyim hemen. Sınıftaki öğrenciler çok konuşuyor dediğimiz zaman hangi öğrenciler? Sınıftaki öğrenciler. Dikkat ederseniz buradaki ki e, sıfat yapan ki'dir. Benim kalemim burada. Seninki nerede dediğin zaman buradaki ki kalemin yerine kullanılmış. Bu yüzden buradaki ki zamir yapan ki'dir. Yani ilgi zamiri olan ki'dir. Siz bunları cümleden çıkardığında, çıkardığınızda cümle bozulur. Sınıfta öğrenciler çok konuşuyor dediğin zaman cümlenin anlamı bozuldu. Benim kalemim burada, senin nerede dediğin zaman yine ne dediği tam olarak anlaşılır. Peki ki bağlacı her zaman bitiş, e, ayrı mı yazılır? Hayır. Bazı özellikler var. Ki bağlacı birkaç örnekte kalıplaşmış olduğu için bitişik yazılır. Bunları son bahçemi ya da simbohçam şeklinde şifreleyebiliriz. Sanki, oysaki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, meğer ki, illaki bağlaç olan ki'dir ancak bitişik yazılır. Kural dışı olarak bunu da bilmemiz gerek. Umarım anlaşılmıştır. Mi soru ekinin yazımı. Ee, soru eki olan mi ayrı yazılır ve kendisinden önceki sözcüğün son ünlüsüne bağlı olarak ünlü uyumlarına uyar. Bana da pasta kaldı mı dediğin zaman ya da arkadaşlığımız bitti mi dediğimiz zaman bunları ayrı yazıyoruz. Soru ekinden sonra gelen ekler bu ekle bitişik yazılır. Bugün sinemaya gidem, gidebilir miyim? Bana yardım eder misin gibi ifadelerde yine mi'yi ayrı yazıyoruz. Bu ek sorudan başka görevlerde kullandığında da ayrı yazılır. İlginç mi ilginç bir kitap dediğin zaman yani pekiştirme görevinde kullanmış. Gece oldu mu eve girelim dediğin zaman bir şart anlamı olmuştur. Burada da yine mi soru edatı ya da mi edatı dediğimiz kısım ayrı yazılır. Şunu şununla karıştırmayalım mi'yi arkadaşlar. Nasıl Nasıl gelemeyecekmiş? Ya da nasıl gelmiyormuş? Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Çünkü buradaki mi soru edatı olan mi değildir. Buradaki mi m olumsuzluk ekinin daralmaya uğramış halidir. Yani o gelmemektir. E, yor eki getirildiği için e, i'ye dönüşmüş, yani bir daralmaya uğramıştır. Bu şekilde yazarsa yazım yanlıştır. Doğru yazımı gelmiyormuş şeklinde olmalıdır. Umarım bu kısım da anlaşılmıştır. Yani kısacası şu, şu mi her zaman ayrı yazılır. Pekiştirmelerin yazımı ilk hecenin sonuna M, P, R, S ya da prasam diye şifreleyebiliyoruz. Seslerinden birinin getirmesiyle yapılan pekiştirmeler daima bitişik yazılır. Masmavi örneğini alalım. İlk hece alınmış başa, sonra prasam ünsüzlerinden S alınmış ve masmavi pekiştirmesi oluşmuş. Yine tertemiz örneğinde T kısmı alınmış. Yine M, P, R S'den bir tanesi ve tertemiz olmuş. Kimi, kura, kimi kuralsız pekiştirmelerde e, bitişik yazılır. Paramparça dediğimiz zaman güpegündüz, sırılsıklam dediğimiz zaman bunlar bitişik yazılır. Sözcüğün ilk hecesinden özel olarak oluşturulan ikileme biçimindeki pekiştirmeler ayrı yazılır. Buna dikkat edelim. Bas bas bağırmak, ter ter tepinmek, kasım kasım kasılmakla, kasılmakta e, pekiştirmeler ayrı yazılır. Buna dikkat ediyoruz. İkilemelerin yazımı, ikilemeler ayrı yazılır arkadaşlar. Örnek oynaya oynaya gelin çocuklar. Onunla baş başa görüşmelisiniz. E, yine burada bir kural vereyim size. E, buraya almadık ama söyleyeyim. E, baş sözcüğüyle kurulan sözcükler genellikle bitişik yazılır. Mesela bir işin başı olan, mesela yüzbaşı dediğin zaman, yani sona da gelse bitişik yazılır. Ya da başkan ya da başbakan dediğin zaman orada da bitişik yazılır. İstisna olarak baş başa ya da başa baş dediğimiz zaman bunlar ayrı yazılır. Onun dışında bu ifadelerin bitişik yazılması gerekiyor baş ifadesi. İkilemelerde ayrı yazılıyor. İkilemeyi oluşturan sözcüklerin arasına herhangi bir noktalama işareti konulmaz. Aşağı yukarı dediğin zaman konulmaz. Yine olanları bana tek tek anlatı dediğin zaman virgül konulmaz. Bunlara dikkat ediyoruz. Yine bir e, özellik vereyim size arkadaşlar.
Arkadaşlar iki örnek yazdım buraya. Benim omzum ağrıyor dediğin zaman buradaki U ünlüsü, omuz ünlüsünde, e, kelimesindeki U ünlüsü düşüyor. Ancak onunla omuz omuza savaştık dediğin zaman buradaki U ünlüsü düşmüyor. Yani ikileme oluşturduğu zaman buradaki ünlü düşmüyor. Eğer düşürürsen, yani omuz omza şeklinde yazarsan yazım yanlışı yaparsın. Bu da ekstradan bilgi olsun. Sözcüğün ilk sesi yerine M sesi getirilerek yapılan ikilemeler daima ayrı yazılır. Burada kitap mitap yok. Bizde akıl makıl kalmadı şeklinde. İle ekinin yazımı ile ayrı olarak yazıldığı gibi kelimelere eklenerek de yazılabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. İle ünsüzle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında i ünlüsü düşer ve büyük ünlü uyumuna uyar. Ve burada ünlü düşmesi vardır deriz. Bulutla dediğimiz zaman aslında bulut iledir. Buradaki i düşmüş, burası da ünlü uyumuna uymuş. Çiçekle dediğin zaman yine çiçek iledir, i ünlüsü düşmüştür. Aynı örnekler burada devam eder. İle ünlüyle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında araya y ünsüzü girer ve başındaki i ünlüsü düşer. Yine buna ünlü düşmesi deriz. Arkadaşı ile şeklinde yazıldığı gibi arkadaşıyla şeklinde de yazılabilir. Ya da çevreyle şeklinde yazıldığı gibi çevreyle şeklinde de yazılabilir. Umarım anlaşılmıştır. Evet, son özelliklerimiz şey sözcüğünün yazımı. Şey sözcüğü her zaman kendisinden sonra gelen sözcükten ayrı yazılır. Her şey, bir şey, hiçbir şey, çok şey gibi ifadeler e, kesinlikle ayrı yazılması lazım. Şey öyle bir şey ki herkesten, her şeyden ayrı yazılır. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Her sözcüğünün yazımı herkes, herhangi, her halde dışındaki her ile kurulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Bunu da bilmemiz lazım. Her şey, her zaman, her bir, her taraf, her gün, her an ve benzeri. Evet arkadaşlar, ee, bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Abone olmayı